Kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir rakip analiz videosuyla tekrar karşınızdayız. Gerçi rakip analiz değil, bir derbi analiz videosu bu. Bu hafta Fenerbahçe'nin on yedinci haftada Kadıköy'de konuğu Galatasaray olacak. Bir derbi haftasındayız. Fenerbahçeliler için Kadıköy'de derbi her zaman bir şenlik, bayram havasındadır. Dört gözle hepimiz, hepiniz bekliyoruzdur derbiyi. Fenerbahçe Galatasaray maçına dair saha içi ve saha dışı konuşmaya çalışacağız. İlk on birleri tahmin etmeye çalışacağız. Galatasaray'ın güçlü ve zayıf yönleri, Fenerbahçe'nin güçlü ve zayıf yönleri arasındaki teraziyi saha içerisi anlamında konuşmaya çalışacağız. Ve bunlarla beraber tabii ki işin saha dışı psikolojik boyutları da var. Her şeye değinmeye çalışacağız. Sizlerden de videoya destek için like atmanızı bekliyoruz. bin like'a çıkarsak otuz bin yeni aboneye ulaşabiliriz. Bu like işi de sizlerin sayesinde olur. Herkesten like'ları bekliyoruz diyerek golvar nokta com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayız. Golvar nokta com son dakika spor haberlerini, günlük iddaa tahminlerini ve köşe yazılarımızı bulundurduğumuz sitemiz. Sitemizin linki açıklamalarda mevcut diyerek gelin hep beraber derbi analiz videosuna geçelim. on yedinci haftada Galatasaray'ı ağırlıyoruz dedik. Evet, Galatasaray'ın saha içerisini konuşmaya çalışacağız ama öncelikle saha dışıyla başlamak istiyorum. Fenerbahçe Galatasaray derbisi özellikle Kadıköy'de oynanacaksa bizler için gerçekten bir bayram havasındadır. Tüm Fenerbahçeliler bu derbiyi dört gözle bekler. Pazar yedide havanın da böyle çok yağmurlu olmayacağı güzel bir atmosferde güzel bir derbi izlemek istiyoruz ama son zamanlarda olan bu Galatasaray'ın V A R kayıtlarının üzerine Fenerbahçe'nin yaptığı basın toplantısı, Erden Timur'un yaptığı basın toplantısı, üstüne Fenerbahçe'nin en sonki offside Fernando pozisyonuyla beraber çok daha çekişmeli bir hale geldi bu hafta itibariyle derbi. Geçen hafta olsa ya da bu olaylar olmamış olsa insanlar da bizler de bu kadar hevesli bir şekilde beklemeyiz ama uzun zamandır böylesine kaos dolu, böylesine tam olarak tarif edemediğim kelimelerle iştahlı bir derbiyi uzun zamandır bizler de istiyorduk. Kendi adıma ben de çok istiyordum. Çünkü Kadıköy'de oynayacağımız için bunun taraftar nezdinde, atmosfer nezdinde ve oyuncular nezdinde avantaja sağlayabileceğimizi, avantaja çevirebileceğimizi düşünüyorum. Haliyle Galatasaray'da Kadıköy'e lider geliyor. Son iki maçta bence kötü oyunla kazanmayı bildiler ve Kadıköy'e lider geliyorlar. Lider gelecekler ama lider dönmeyecekler diyelim. Dönmemeleri gerekiyor. Fenerbahçe'nin de buna nazaran neler yapması gerektiğini gelin hep beraber konuşalım. Galatasaray klasik bir dört dört iki, dört dört bir bir oynuyor diyebiliriz ama Galatasaray'da şu anda şöyle bir durum var. Yerli problemi olacak maçlarda. Çünkü maçlarında çünkü Kazımcan ve Emre Taşdemir'in sakatlığı konuşuluyor. O sakatlığın içerisinde de zaten Patrick Van Aanholt son maçlarda sol bekte görev aldı. Patrick Van Aanholt oynadığı zaman Galatasaray'ın yerli oynatabileceği yerli sayısı çok daha sınırlı hale geliyor. Abdülkerim Bardakçı bir. İkinci futbolcu tahmin ediyorum ki bu maçta Barış Alper Yılmaz veya Kerem olacaktır veya Yunus olacaktır ama son maçtaki formlarından dolayı Barış Alper'i tercih edeceğini düşünüyorum Okan Buruk'un. İki tane yerli Yerlisi böyle oluyor. Üçüncü yerlisi ise Torreira'nın da eksikliğinden dolayı galiba ailesinden birisinin vefatı söz konusuymuş. Uruguay'a gitmiş. Onun da hem mental olarak hazır olmaması hem de eksikliğinden dolayı hem de yerliden dolayı ben Okan Buruk'un merkezde Berkan'ı kullanacağını düşünüyorum. Beklediğim Galatasaray on birini sizlere de söyleyeyim. Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Patrick Van Aanholt, önlerinde Berkan, Oliveira, Mertens üçlüsü, sağda veya solda Rashica, sağda veya solda Barış Alper Yılmaz, en önde de Mauro Icardi'yi bekliyorum. Evet, Icardi'yi bekliyorum. Gomis son haftalarda gol atmış olsa da Icardi'yi Okan Buruk derbide ilk on birde oynatacaktır. Uzun zamandır da belki de idmanlara gelmese de derbi için özel olarak o hazırlanacaktır. Icardi Galatasaray'ın forveti olur bence ama Torreira'nın olmaması ve Berkan'ın merkeze giriyor oluşu Galatasaray'da çok büyük defolara sebebiyet verebilir. Galatasaray'ın bu on altı haftalık diliminde bence son haftalarda yapabildiği en iyi iki şey, bir savunma arkasına attığı toplar. Aslında bu Fenerbahçe'nin bir dezavantajıyla da örtüşüyor. Barış Alper Yılmaz Sivas maçında benzer gol attı. En sonki Ankaragücü maçında da benzer pozisyonlarda savunma arkasına boş koşular atabildi. Fenerbahçe'nin bunu alabileceği önlem çok önemli. Fenerbahçe offside çizgisini ne Osayi'nin bozmaması gerektiği hafta, yani Fenerbahçe dörtlü mü üçlü mü oynayacak bunu tartışacağız ama eğer dörtlü oynarsak sağ bek Osayi'nin bozmaması gerekiyor. Çünkü Barış Alper, yani Galatasaray'ın ana planlarından bir tanesi zaten bu. Trabzonspor deplasmanında da buna benzer bir savunma arkasına atılan gollerden bir tanesini Maxi Gomez neticelendirmişti. O yüzden Barış Alper Yılmaz tehdidine Fenerbahçe'nin savunma arkasına o topu yememesi gerekiyor. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci en önemli avantajları, en güçlü yanları ise kenar ortaları. Galatasaray kenar ortaları güzel yapabiliyor ve bunu ceza sahası içerisinde sonuçlandırabiliyor. Bu önemli. Fenerbahçe'nin kenar ortalarına karşı şu ana kadar verdiği iyi bir reaksiyon vardı. Fenerbahçe bunlara iyi cevap veriyordu, Fenerbahçe savunması, ama son hafta Güray'ın iyi bir ortasından biz de kenar ortasından gol yedik. Aslında böyle bir dezavantaj var. Galatasaray'ın iki güçlü olduğu artı yönü Fenerbahçe'nin iki eksi yönüne tekabül ediyor. Bu açıdan Fenerbahçe'nin bunları doğru deforme etmesi gerekiyor. Bu hatalarını minimuma indirmesi gerektiği haftadayız. Fenerbahçe nasıl çıkar? Nasıl bir on bir ile çıkar? Benim çok ciddi kendimce düşündüğüm bir konu üzerine sizleri de hatta yorumlarda bekliyorum. Fenerbahçe'nin dörtlü oynayınca daha akışkan, daha üretken, daha gole gidebilen, daha çok gol pozisyonuna girebilen bir takım olduğu bence de herkesce de hatta aşikar. Ama Fenerbahçe için üçlü bir tutuculuk mu? Üçlü oynarsa hoca Galatasaray'dan bir çekindik mi mesajı? Evet, bunları alabiliriz ama Galatasaray'ın oyun kurgusuna Fenerbahçe'nin üçlüsü çok iyi gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü üçlü ile şimdi dörtlü oynadığımızda, dört bir üç iki oynadığımızda Arao Crespo merkezini Galatasaray'da üç tane Berkan, Mertens ve Sergio Oliveira üçlüsüne sayısal olarak eksiklik yaratıyor. Ve dörtlü oynadığımızda Arao stoperlerin arasına girdiği için Miguel Crespo'nun orta sahadaki alanı tek başına domine etmesi gerekiyor. Ama Galatasaray'ın merkezde Berkan, Oliveira ve Mertens üçlüsüyle düşündüğümüz merkezinde En kötü işleri ise dayanıklılık ve fizik kalite. Fenerbahçe orada bir değil iki kişiyle olabilme ihtimali Fenerbahçe'yi maçı alma anlamında da kuvvetlendirebilir. Burada Crespo tek başına domine etmek yerine eğer üçlü oynarsak üçlünün önündeki iki pivot Crespo artı Arao ile beraber merkezi biz alabiliriz. Çünkü Fenerbahçe eğer üçlü oynarsa hoca şunu istiyor: üç stoperimden bir tanesi her zaman öne baskıya gitsin. Yani Mertens, Sergio ve Berkan üçlüsüne Crespo, Arao ve pozisyon bazlı artı bir stoperli üç ve üç matematiksel olarak orta sahada eksilmemiş duruma gelebiliriz. Bu bence Fenerbahçe açısından, açısından çok önemli. Dörtlü ile daha akışkan, daha üretken olduğumuzu düşünsem de bu maçın ilacı bence üçlü olabilir. Hoca bunu doğru kurgulayacaktır. E, üçlü oynadığımızda savunma çizgisini de çok daha doğru çizebiliyoruz. Geride de artı bir avantaj sağlayabiliyoruz ve üçlü oynadığımızda Bright Osayi Samuel ve Ferdi, yani beklerimiz biraz daha önde konumlandığı için o üç stoper offside çizgisini, savunma çizgisini çok daha bence doğru kurabiliyor. Fenerbahçe için bir Kayserispor maçı doğru örneklerden bir tanesi olabilir. Galatasaray'ın en büyük dezavantajı dediğim gibi merkezde kaptırdığı toplarda Galatasaray yaşlı bir takım olduğu için diyebilirim bence buna. Fizik kalitesi, kondisyon kalitesi çok yükseklerde olmadığı için geri dönüşlerde problem yaşıyorlar. Yani Galatasaray'dan kapacağımız her topu Fenerbahçe'nin de bu zamana kadarki ana planı olarak direkt bir şekilde kaleye gidersek eğer bunlarla Fenerbahçe birçok pozisyona girebilir. Fenerbahçe Berkan'a, Sergio'ya veya derine gelip gelebilecek Mertens'e yapacağı baskıda kapacağı topları doğru bir kişiyle oyunu yönlendirmeli. Bu kişi de Fenerbahçe için haftalardır formsuz olsa da, daha doğrusu Dünya Kupası arasından formsuz olsa da bence İrfan Can Kahveci olabilir. Beklediğim Fenerbahçe on biri dörtlü ve üçlü için söyleyeceğim. Dörtlü de yine Ferdi'nin sol bekte, Osayi'nin sağ bekte. Merkezde Gustavo Henrique ve Attila Szalai önlerinde. Crespo Arao, solda Rossi, sağda İrfan King ve Batshuayi bekliyorum. Üçlüde ise üç stoper Gustavo, Serdar ve Attila Szalai, Crespo Arao yine Ferdi, Osayi ön tarafta İrfan King, Batshuayi bekliyorum. Bir üç dört üç, bir dört dört iki kafamda beklediğim on bir benim böyle, ikisinin de Fenerbahçe açısından avantajları var. Fenerbahçe eğer o orta sahayı domine edebilirse, kaptığı topu İrfan'la buluşturabilirse ve iyi bir İrfan'a bu maçta çok ihtiyacımız var. İrfan'la buluşturabilirse İrfan'ın atacağı savunma arkası derin toplar Nelson ve Abdülkerim'i e, sıkıntıya sokabilir. Galatasaray'ın en zayıf bir diğer yanı ise sol tarafı, sol kenarı. Patrick Van Aanholt uzun zamandır Türkiye'ye geldiğinden beri çok kötü performanslar sergiliyor. Son haftalarda da yine kötüydü. Önünde oynayacak Barış Alper Yılmaz'la savunmaya ne kadar yardıma, ne kadar çaba gösterse, ne kadar gayret gösterse de iyi bir savunma pozisyonu alabilen futbolcu değil. Yani Galatasaray'ın sol tarafı Fenerbahçe'nin de güçlü sağ tarafına üstünlük sağlayabilir. Hatta hoca eğer üçlü oynarsa şöyle bir şey de yapabilir bence. Sağa Ferdi, sola Lincoln yapabilir. Bu da Fenerbahçe'ye şöyle bir avantaj sağlar. Sağ tarafta Ferdi orayı tamamıyla domine edebilir ve Ferdi artı İrfan ikilisiyle Galatasaray'ın kötü olan, zafiyeti olan sol tarafına Fenerbahçe üstünlük kurabilir. Ama Fenerbahçe sağ tarafı kuvvetlendirirken de sola Lincoln'u atarsa Sacha Boey'un bindirmeleri ve henüz çizgiye inmeden içeri çevirdiği toplarda Mertens'in Topla buluşması da bize zafiyet yaratabilir. O Mertens'e çok doğru, çok doğru markaj yapılması gerekiyor. Çünkü Mertens'i Fenerbahçe Mertens'i şöyle deforme edebilir. Mertens savunmaya, top almaya gelmeli. Yani Galatasaray'ı birinci bölgesinde sıkıştırabilirsek, Fenerbahçe'nin alışılagelmiş Kadıköy baskısını yapabildiğimiz anda Galatasaray o topu çıkartmakta zorlanacak. Çıkartmakta zorlandıkça Mertens geri gelecek. Eğer Mertens geri gelirse Fenerbahçe geri tarafında en azından savunmasal olarak emniyet sağlayabilir. Ama Galatasaray kolay çıkmaya başlarsa Fenerbahçe'nin üç stoperinden birisi Icardi'ye, birisi de Mertens'e üstünlük sağlamalı bana göre. Galatasaray evet Fenerbahçe için her zaman tabii ki derbiler son durumlardan, son oyunlardan, formlardan tabii ki bağımsız olur ama Galatasaray derbisi Fenerbahçe için çok önemli bir derbi. Çünkü Galatasaray lider geliyor şu anda. Sezon sonunda puan durumunun nasıl olacağını bilmiyoruz. İkili averajı almamız gerekiyor. üç puanlık değil dört puanlık maç çünkü yendiğin takdirde ikili averajı da alıyorsun. Fenerbahçe Kadıköy'de Jorge Jesus'un şu ana kadar alışılagelmiş oyununu oynarsa, vitesi artırıp erken golle ikiye, üçe, dörde kendini frenlemeden saldırmaya devam ederse ben Galatasaray'ı bozguna dahi uğratabileceğimizi kendi açımdan düşünüyorum. Tabii ki zor maç olacak. Tabii ki Galatasaray kaliteli bir ekip. Tabii ki derbidir en nihayetinde erken geriye de düşme ihtimalimiz var. Erken öne geçme ihtimalimiz de var. Ama biz Fenerbahçe olarak bu zamana kadar bu devrede, bu sezonda çok kez geri düştük. Çok kez oradan dönmeyi bildik. Maçın içerisinde stada gideceklere de kendimce en azından şöyle söylemek istiyorum. Birden doksana takımın yanında olmak gerekiyor. Bu takım sonuna kadar mücadele eden bir takım. Kendimce hissiyatım iki bin altı Daum sezonu gibi bir maç geçirmemiz Galatasaray'la. üç dörde gidebilecek bir maç gibi hissediyorum. Çünkü Galatasaray'da gol yemeye çok müsait. Özellikle ikinci devrelerde çok çok düşen bir takım. Çünkü eforları kalmıyor. Ankara Gücü ikinci devre oyun üstünlüğünü almıştı. İstanbulspor ikinci devre oyun üstünlüğünü almıştı. Fenerbahçe'nin de bu sene yapabildiği iyi şey maç kondisyonunu doksana kadar yayabiliyor. Ferdi yüzüncü dakikada dahi sprint atabiliyor. Fenerbahçe altmıştan sonra vitesi bir tık daha arttırırsa Galatasaray'ın o düştüğü zamanlarda maç diyelim ki bir sıfır Fenerbahçe önünde ikiye üçe dörde gitme ihtimali çok daha yüksek olacak. Galatasaray'da Kadıköy'de en azından gözdağı vermek için de çok önemli bir maç. Maçın psikolojik etkisi bana göre bu. Galatasaray bence şu ana kadar iyi oyunla topladığı puan değil bu. Son dakikalarda attığı goller, kazandığı, daha doğrusu koyduğu karakter sonucu kazandığı puanlarla beraber Galatasaray şu anda bence iyi oynamasa da iyi oynuyormuş algısı yarattı puan durumundan dolayı, lider olduklarından dolayı ve Fenerbahçe yenerse Galatasaray'ın dağılmaya dahi gidebileceği haftalardan bir tanesindeyiz ama tabii ki çok erken. Henüz on yedinci haftaya giriyoruz hatta neredeyse. Daha sezonun ilk devresi tamamladı. Biz ondan sonra Antep'e gideceğiz. Tabii ki kaybetsek kazansak hiçbir şey değişmiyor. Daha sezonun gerçekten ilk devresini dahi tamamlamadık ama kazanmak demek psikolojik anlamda da, matematiksel anlamda da, ikili averaj anlamda da, puan durumu anlamında da rakibe gözdağı vermektir. Ben çok olumlu, çok iyi hissediyorum. En son geçen sene Kadıköy maçında da böyle hissetmiştim. iki sıfır yenmiştik. Deplasmanda da yenmiştik geçen sene Galatasaray'ı. O Kadıköy serisini de galibiyetlerle devam edebileceğimiz seriyi de devam ettirelim. Tekrar başlayalım istiyorum. Jorge Jesus'u da uzunca zamandır istemelerimizden bir tanesi de buydu. Fenerbahçe derbilerde Kadıköy'de üstün Sağlasın, korkmasın, çekinmesin diye istedik. Üçlü dörtlü fark etmez. Oyun anlayışı olarak Galatasaray'ın ağzına ağzına bastığımız, birebirlerde çok iyi marke ettiğimiz, her topa diz, bacak, kalça koyduğumuz, sahada korakor mücadele ettiğimiz ve aldığımız topları da doğru kullandığımız bir maça ihtiyacımız var. Her zaman gelenekselleşmiş skor tahminimizi bu maçta da yapalım. Ben de totemi bozmayalım. Galatasaray'mış, derbiymiş fark etmez. Ben <laughs> biraz yüksekten uçup dört sıfır diyeceğim skor tahminim olarak. Joshua King'in ve İrfan Can'ın yıldızlaşacağı bir maç bekliyorum. Özellikle maç şöyle iki sıfır üç sıfır falan olursa altmış beş yetmişinci dakikalarda sonradan girebilecek Emre Mor, Arda Güler ikilisinin de Galatasaray'a karşı bize çok büyük hazlar yaşatabileceği maçlardan bir tanesini izleyebiliriz. Umuyorum ki maç sonu yayınında hep beraber liderliği kutlarız. Hepinize izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler de skor tahminlerinizi, ilk on bir tahminlerinizi ve üçlü dörtlü muhabbeti, en azından bu maç özelinde söylediğim üçlü ve dörtlü yorumunu, sizlerin de yorumlarınızı çok çok merak ediyorum. Yorumlarda tekrar görüşmek dileğiyle, bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.